Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. DEFACTO alışveriş kutuma merhaba diyeyim. Hadi açalım. Bu reklam değildir. DEFACTO bu şekilde bir çanta koymuş. Bu şekilde siyah bir alt eşofman. Güzel. Yeri falan çok kalın ve güzel. Bu şekilde gri bir alt eşofman yine. Bayağı eşofmansız kalmıştık da. <laughs> Hoppala. Bu şekilde farklı bir renk tonajında her rengini almışım inşallah. Hoppacık. Bak bu en favorim oldu. Tamamen yumuş yumuş arkadaşlar. Çok güzel bu arada. Bir de böyle bir renk tonajı. Sonra bana bu şekilde stickerlar göndermişler. Çok teşekkür ederim. Ve bir mont. Mont bu şekilde. Bakarken bile yandım. Bu kış maşallah açamıyorum. Aa.
Hı. Ah. Kolum içinde heh, takıldı. Tam torbacı kreasyonu gibi oldum ama. Baksana kameraya, tam görünüyor mu mont? Görünüyor değil mi? Bu şekilde bir mont. Belinden ba belindin. Belinden bir bağlama isterdim. Ama ne yazık ki belinde bağlamalı değil. Belki bunu değiştirebilirim, bilmiyorum. Eşofmanları da deneyeceğim. Bunda bir kararsızım ama çok sıcak tutuyor gerçekten. Hoşuma kaçtı. Şapkası çıkıyor mu? Şapkası çıkmıyor ama şu peluşu burada fermuarlı olduğu için çıkıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet. Kendinize mukayyet olun. Görüşmek üzere.